Haftanın ilk günü pazartesinden yine herkese merhaba. Evet, dolar endeksi yükselmeye başlarken e, piyasalarda satış baskısı hala sürüyor. Bitcoin altmış bir bine iğne attığında alım fırsatları olduğunu söyledim ama Bitcoin'de ve altcoin'lerde doğal olarak e, tehlike geçmiş değil. Ne zaman geçer? altmış dokuz bin, altmış dokuz bin üzeri kapanışlarda. Orada R S I aşağı yukarı dediğimiz seviyelere gelmek üzereydi. Oradan bir dönüş yaptı. Şöyle yetmişlere doğru bir inseydi hiç olmadı önümüz daha aydınlık, daha sert yükselişleri bekleyebilirdik. Altın, altın iki bin yüz altmış dokuz, özellikle Rusya'daki olaylar altını bir yukarı doğru hareket ettirdi ama dolar endeksinin yükselmesinde doğal olarak altında geri çekildi. Zaten e, küresel majör endekslerde baktığımızda S and P, Nasdaq ve diğerlerde satıcılı bir hafta sonu olduğunu e, görüyoruz. Şöyle bir dolar endeksine bir bakalım. <coughs> Altcoin'lere de değineceğiz, Bitcoin'e de değineceğiz, altına da değineceğiz. Neyse ne. Şimdi dolar endeksi nereye kadar çıkabilir? yüz dört nokta sekiz, yüz dört nokta sekiz bandı artık bir dönüş yapmasını temenni ediyoruz, ediyoruz ama maalesef dolar endeksi yukarı yönlü hareketini sürdürüyor. Şimdi diyeceksiniz ki dolar endeksiyle Bitcoin'in, altcoin'in ne işi var? Arkadaşlar çok alakalıdır. Yani dünya aldığımız o shitcoin'lerden ibaret değil. Evet, e, yani biraz daha e, yatayda bekleyebilir ama Bitcoin altmış yedi bin iki yüz an itibariyle güzel yükselişler yaptı. E, özellikle R S I'da günlükte güzel noktalardı. O yüzden altmış bir binde alım emrini sizlere duyurduk. E, bakalım. Şimdi buradan hemen bir altına geçelim. Hocam heyecansızsınız. <laughs> Güzel yükselişler olmayınca altcoin'de garibanların umudu, <laughs> fakirlerin ekmek teknesi altcoin'ler sert hareket etmeyince biz de böyle e, maalesef biraz e, nasıl diyeyim heyecansız anlatıyoruz. Neyse ne, şimdi altın, altın buralarda yatay seyredeceğini daha önce söylemiştik. Üzerimize neresi var demiştik. E, iki bin yüz doksan altımızda e, iki bin yüz kırk bantları var dedik. Zaten bu iki range arasında aşağı yukarı haftalıkta güzel seyretti. Haftalık tab- günlük tablosu hoş. Yani günlük tablosunda gidecek yeri var ama haftalık tablosunda haftalık tablosu hoş. Yani Bitcoin'e nazaran daha güzel bir tablo var. Burada güzel bir W var. Bu W'nin hedefi zaten bizi iki bin dört yüz iki bin beş yüz dolar bandına e, götürür. Şimdi geldik bu diyarların <coughs> kralı. Evet, günlükte bir düşen trend net bir şekilde olmasa da yani trendin tepesi aşağılarda net bir yapı var. Şimdi bu yapının altı neresi? Eğer sert bir düşüşler gelirse E, büyük bir olasılıkla yani elli sekiz bin, elli yedi bin, elli altı bin, yani buraya doğru gider. E, bunu e, belirteyim. Büyük bir düşüş bekliyor musunuz? Uzun süreli bir düşüş beklemiyorum. Elbette Bitcoin düzeltmelerini yapacak ama bu piyasalardan kaçma küsme anlamına gelmesin. Hızlıca toparlayacaktır. Bunun da nedeni shortçular ve longçulara fırsat vermemek. Evet, şu anda Bitcoin'de ne diyebiliriz? altmış dokuz bin kırılmadan güvenli limanlar geldi demek için çok çok erken. Evet, R S I'de günlükte indirim yapıldı ama haftalıkta özellikle bakın R S I e, günlükte elli iki elli üç bandına kadar geldi ama haftalıkta o dediğimiz seviyeye doğru biraz daha gelseydi, şu yetmişlere doğru, hiç olmadı yükseliş için daha net bir e, yer açardı diye düşünüyorum. Bakalım üzerimize neresi var? altmış dokuz bin aşağımızda, e, yani en aşağı, yani ben şöyle söyleyeyim, düşerse neresi gelir? elli bir bin, elli bir bin çok, çok güzel bir rakam ama özellikle altmış bir bin kaybedilirse elli sekiz, elli yedi, elli beş bu bantlardan kademeli e, alım yaparım. Hocam yeni mi giriyorsunuz piyasaya? <laughs> Ben bunu gülerim. Yani ben bu soruya e, gülerim. Bazıları yazıyor. E, bakın arkadaşlar, on altı binde ilk dip diyen biziz. Buradan daha aşağı dip beklemeyen diyen yine biziz. on altı bin, bak iki bin yirmi ikinin bütün videolarıma bakan. İster toplama dönemi ister boğa. İlk söylem benden de. Buradan alıyorsunuz. Aması maması yok dedik. Pencereden baktığınız yeter. Oyuna bir yerden girmeniz lazım dedik. Güzel coinler topladık. Güzel karlar ettik. otuz bir bin yedi yüz sonrası ne dedik? Herkes seve seve boğaya dönecek. Bitcoin'de bakın günlük aşağı yukarı hafta içi her gün video çekiyorum. Bir kez Ulaş Hoca yanıldı desinler. Düşüşlerde yükselişlerde. Düşüşlerde yükselişlerde hepsini net bir şekilde söyledik. Uyumsuzluk var diyenlere de güzel cevap verdik. Buralarda bir uyumsuzluk yok. Yön yukarı, yön yukarı dedik. Dipleri de işaretledik. Nereden trendin kırılacağını da söylemiştik falan filan. E hocam şimdi bir şey demiyorsunuz. Çünkü üstümüz boş. Yani şimdi Bitcoin eski taşını kırdıktan sonra ne diyebiliriz? Ne diyebiliriz? Hiçbir şey diyemeyiz. O yüzden O yüzden bu aralar sessiz kalıyoruz. Yani bir Bitcoin yönünü bir göstersin. Grafiğini bir göstersin. Formasyonunu bir göstersin. Ona göre hareket edersin. Ama R S I, teknikte R S I e, haftalıkta bir çıt negatif ama günlükte pozitif diyeceklerim e, bunlar. Bunun dışında herhangi bir şey söylemeyeyim. Hocam alt e, destekleri söyledim. Düşüş mü bekliyorsunuz? Hayır, olası düşüşler. Yani son nakidimi e, altmış bir binde aldık ama son nakidimi ya buralara geldiğinde alırız ya da altmış dokuz bin kırıldığında alırım diyeceklerim. Bunlar Bitcoin'de. O yüzden bunun dışında herhangi bir şey demiyoruz. Bu iki rence dikkat edin. E, demek istediğimiz bu. Şimdi neye geçtik? Yorumlara geçtik tabii ki. Ulaş Hoca kahvesi çıkmaz.
Ya bakın Bitcoin'den tutun altcoin rallisinin bile ne zaman başlayacağını söyledik. Evet, A S A demiş. O G N e, al bekle yapılabilir olarak aldım notunu ulaşacağım. Evet, e, tabi arkasında kötü bir haber olmadığı sürece yeni bir coin aldım. Dodo aldım, haberiniz olsun. Ee, şeye yazdık, Dodo'yu bir inceleyelim. F T T'ye bir bakalım. Ee, Moviali Vina. Zor isim zor. <laughs> A P'ye bir bakalım. Cortex, C T X C. C T X C var. Yapay zekalardan bir tek e, az hareket eden Serkan Hocam C T X C. K'ye bir bakalım Mehmet Hocam. Evet, Ray, Ray demiş Muskar. Iris like atmış. Biz de ona şöyle like işareti yapalım. Dilek Hocam mask demiş. Tabi maske like değil, bir grafiğine bir bakalım. Evet Vedat Hocam, şu Vet'den, Dent'ten de vurdun yeter artık bana göre. Hocam çok teşekkürler. Herkese tek tek ilgileniyorsunuz. Gerçekten şaşkınım. Evet, sevgilerle, emeklerinize sağlık. Ee, ben teşekkür ederim hocam. Elimizden geldiği kadar grup olarak, sadece ben değil, Telegram grubunda yeni üyeler de dahil bizler birbirimize yardım etmeyi severiz. Bilgi bilgiden üstündür. Ee, hiçbir şeyde ben çok iyi biliyorum demem. Ee, sizler bizden nasıl bir şeyler öğreniyorsunuz, ben sizlerden daha çok şey öğreniyorum. Zaten bizlerin vurma noktası, yani şu ayı döneminde en çok kazanan Telegram grubu olmamızın nedeni sizlerin böyle dikkatimizi çeken coinleri söylemeniz. Yani karşılıklı ya da bilgi paylaşmanız. Evet şöyle A S A, O G N, Emre, evet B D F, Lamp, B D F'yi bir ez geçelim. Bunlar da Mustafa Hocam daha geçen gün baktık. Render var. Aşağı yukarı zaten çoğunu okuyorum. Çoğunu daha önce cevap veriyorum. Vermedik, vermediklerimizden cümleyi de kuramıyoruz. Şöyle A S A var. Asa, Asa'yı yazamıyor Ulaş Hocam. Evet. Hakikaten yazamıyorum. <laughs> Evet şöyle bir hızlıca. Bugün biraz videoyu erken çekiyorum. A S A hedefine gelmiş bak. Bunu daha önce de söyledik. A S A. Burası. Burası hızlı toparlamış. Güzel bak. Buralardan on altılardan aşağı yukarı alım yeri. Burası aslında. on beş on altı bandından hızlıca bir yirmi bir bandına yine atmış. A S A ne zaman hareket eder? yirmi bir bandı üzerinde kapanış yapmak zorunda. Yani şuradan gelen bir range'imiz var. İğneler evet buranın üzerine oluyor ama e, buranın üzerinde gün kapanışları. Bakın iğneler değil, gün kapanışları beni pozitif e, etki eder. O G N miydi diğeri? Yani daha önce en son söylediklerimden aynısı tekrarladık. O G N, evet, O G N'ye tekrardan bir bakalım. Ne var O G N'de? Fırsat var mı? O G N. Yani daha önce şuralar bak trend. Ya bunda trend çok nokta atışı çalışmış ya. <laughs> Sevdiğim tarz coinlerden bak, trendten al, trendten uzaklaşınca sat. Trende yakın bölgelerden uzaklaşınca sat. Trende yakın bölgelerden al, uzaklaşınca sat. Yine geliyor bak. Sat gel, sat gel. Ya bu tam böyle bir trade coin'miş. Neyse. Şimdi uzaklaştı mı? Trende değmemiş. Değmiş de burayı kaçırmışız. Tam beş gün önce. Şimdi Boş ver onu. O G N ne yapacak hocam? Siz bize onu söyleyin. O G N yirmi beş bandı. Sıfırlar bakın ben söylemiyorum. yirmi beş bandı derken buradan yirmi beş doları <laughs> anlamayın. Şimdi yirmi beş bandı. yirmi beş bandı kritik bir nokta. yirmi beş bandını alırsa ne olur? Sonraki hedefler ne olur? Ara range'lerimiz var otuz bandında ama buraya kadar bir yolculuk başlatabilir. otuz yediye bir range atalım mı? Haydi. Hep beraber atalım o zaman. otuz yedi neredeydi? Buralarda bir yerde. Değil mi? Range net değil yalnız ya. Niye otuz yedi dedin o zaman? Bilemiyorum. Şuradan gelen bir şey olabilir. Evet. otuz altıya atalım. otuz altı hoca son anda kararını değiştirdi. Neyse ne. Ondan sonra kırk yedi bantları var. Buralar kırk yedi dedi. kırk dört, beşe, kırk beşe attı. Neyse diyeceklerim bunlar. Günlük tablosu da pozitif. R S I'de herhangi bir şişme alanı yok. Haftalık tablosunda da düzeltmesini yapa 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 yapa. Sessizce gidiyor. Bırakın ellemeyin gitsin. <laughs> Ellemeyin gitsin diyor. Evet. E aslında tablo pozitif biliyor musun? Yani yirmi bandın üzerinde durduğu sürece haftalık tablo bana bunu söylüyor. yirmi bandın üzerinde kalıcı olduğu sürece keyfine göre bu coin hareket eder, kazandırır diyor. F T T. Evet, F T T'ye bir bakalım. Ya şimdi F T T biraz yani Launch, Luna bunlar da grafik işlemez arkadaşım. Açık ve net. Açık ve net. Şimdi ne yapıyor F T T? F T T'nin yaptığı hiçbir şey yok. Burayı almak zorunda. iki nokta dört bandı. iki nokta dört bandını alırsa pozitif olur. Bak almış değil. Bir türlü iğnelerle hani kırmaya çalışmış, kıramamış. İkinci range'imiz neresi? Burası otuz bandı. otuz bandına da dikkat edin ama benim için önemli olan yirmi dört bandı. Diyeceklerim bunlar. Günlükte herhangi bir şişme alanı yok ya. Yatayda. Yatayda yatayda çıldırtıyor milleti. E, aynı Luna gibi, kangren gibi içeri aldı ama ondan sonra da pek bir şey yapamadı. Neyse. Bunun dışında herhangi bir şey var mı? Yok arkadaşım. Herhangi bir formasyon görmüyorum. Evet. E, A P'ye bir bakalım. Hoca aldığımız coin hangisiydi? Onu söyleyelim. Aldığımız coin'i de söyleyelim. A P güzel. Toparlamış bak. Burası alım konumu. W'nun retestini yapmış. W'nun retesti. Ee, yani şu band. Bu banda dikkat etmemiz lazım. Asıl yükselişleri de üç bandından sonra yapar. O gün bugün mü bilemem. Ama güzel bir tepki görmüş. Günlük tablosu bu. Haftalık tablosuna bir bakalım. Haftalık tablosu da hoş. Daha gidecek çok yolum var diyor. Ama dediğim gibi şu range'ler ve bu range'ler e, güçlü gördüğüm range'lerden iki tanesi. Onun dışında var mı? E, yok. Bana göre şu ikili range'in alınması lazım. Evet.
C T X C. Ya aldık, aldık da pek fazla hareket etmedi. Yani yapay zekalardan en az hareket eden maalesef Cortex. Evet. <laughs> Alım konumu. Hala alım konumu diyorsun hocam. Evet, alım konumu ne diyeyim yani. Satım konumu yani burada satamıyorsunuz bir banda. Gelip e, otuz bandına kırk bandına mı satın diyeceğiz? Yok. Buranın üzerinde kalıcı olsun yeter ya. Yani şu range'i kaybetmesin kırk dört. E hocam kaybetmiş mi? Hayır. Haftalık tabloda kaybetmediğini gösteriyor. Günlük tabloya bir bakalım. E, günlük tabloda da bir kayıp yok. Yani aşağı yukarı temas ediyor. Yani şuranın bir üzerine atsın kırk dört kırk beş bandının pozitife döner. Ondan sonra ne kalıyor? altmış üç band. O gün bugün mü? Bilemeyiz. O gün geldiğinde zaten hep beraber <clears throat> göreceğiz. Yalnız şu trendi kırmış. Bu kötü. Trendin kırılım yeri de yine altmış bir bandı. Yani burayı aldıktan sonra direkt burayı bir hedefleyecektir diye düşünüyorum. Ee, bunun dışında başka Cortex'e baktık. Eksi aynı zaten. K. K'ye bir bakalım. En sona da alacağımız coin'i söyleriz ya. K. Evet. K'yi hızlı toparlamış ya. E hocam eskisi ya, bırak boşver orayı. Buranın üzerinde pozitif bak. Pozitif. Çok hızlı iğneyi toparlamış. K gidebilirim diyor. Gidebilirim diyor. Nereye? <laughs> Bilemiyorum nereye. Gidebilmesi için buranın üzerinde on iki, on iki on üç bandı. Yani şuradan gelen bir range'imiz var. Asıl range burası da bir band. Yani birler onlar yüzler zaten psikolojik range'tir ama ondan sonraki band on üç bandı yani şuralar. Aşağı yukarı buralar on iki nokta beş işte. Sıfırları söylemiyorum. Ama e, tablo tablo şimdilik pozitif. Buranın da üzerinde. Yani güzel. Buranın da üzerinde olursa ne olur? W çeker. Temiz bir W. Bu W'nin hedefi de bizi gayet memnun edecek yerlere yirmi üç yirmi iki bantlarına doğru götürür. O gün bugün mü bilemem. Ama öncelikle şurada haftalıkta bu W daha net gözükür. on üç bandı. Ki daha önce burada kırılım geldiğini söyledik. Ondan sonra güzel yükselmişti. Bir daha öyle yükselir mi? Bak yine yükselmiş. Güzel. Bakalım ya şu on iki on üç bandı. Ki bu yani bu fiyat eder mi ki? Bir bakalım. Coin Market Cap açıl. Evet. Yani altı milyar adedi var. Eder arkadaş. Borsa listelemesine bakmam bile gerek yok. Eder bu fiyatta. Arkasında kötü haber olmasın yeter. Ray. Ray'a bir bakalım. Mask var. Ray, Mask, Vet. Radyum. Evet. Yani haftalık tablosu güzel indirmiş. Yani Bitcoin'de şöyle bir indirim yapsaydı daha net konuşurduk. Evet. Retest etmiş. Retest hareket. Dönüş sinyalleri e, Buraya şuranın üzerinde atması lazım. üç bandı. üç bandın üzerinde kapanış yapması lazım. Yani şuradan gelen bir range'imiz var. iki nokta yirmi sekiz yani iki nokta yirmi sekiz üç aşağı yukarı iki nokta üç bandı. Günlük tablosu indirim yapmış. Güzel. K daha ne? Ray daha ne yapsın yani? Kaç katı yapmış? on katından fazla. Haftalık tablosu, haftalık tablosuna da bir bakalım. Bize böyle coinler lazım. Evet, bize böyle coinler, güzel yükselen coinler. Ee, yani bakalım başka başka bir şey diyemeyiz. Öncelikle bir şuranın üzerine atış yapsın. Büyük bir olsa da çanağa doğru gider. Yani ben çanak yapıyorum derse de üç nokta beşi gösterir. Ya da üç nokta yedi bandı. Evet, bunun dışında başka bir şey diyemem. Dent. Dent mi vet mi? Hadi. Maska bir bakalım da. Ee, Vedat Hoca yabancı değil. Mask, mask, mask. Haftalık tablosu pozitif. Daha hiç aşırı alım noktasına gelmemiş. Yükselişler ne zaman sonra başlar? Burası güçlü bir range. yedi bandına dikkat edin. Tabi buradan oraya demesi aşağı yukarı yüzde yetmiş kar. Şimdi günlüğe bir bakalım. Sevgili günlük ne diyor? Günlük tablosu da pozitif. Yani R S I çok güzel dindirmiş. Günlük tablosu da diyor işte şu beş bandını bir alırsam beş nokta iki üzerinde bir gün kapatırsam hedefim nere olur? Yine altı bandı üzeri altı ile yedi arası olur diyor. Yani günlük tablosu da haftalık tablosu da e, güzel. Evet, Mask yüz altmış dokuzuncu sırada yüz mü eder, aşağı yukarı eder. Niye etmesin? Dent. Dent'e bir bakalım. Evet, Muro Hoca bu sefer coin isteği yapmamış. Ee, Vet'e bir bakalım. Vet'te son durum ne? <coughs> Vet. Bak şurayı retest etmiş. Az önce bir coin'e bakmıştım ya. Aynı ondaki gibi retest etmiş. Güzel. Hızlıca toparlamış. Şu an bir üzerinde gün kapanış yapması lazım. Burası kaç? kırk dört bandı. Ondan sonra geriye ne kalıyor? Ee, Vet hocam. elli bir bandı. Zaten hatırlarsanız Vet'i alırken ilk hedeflerimiz burası. Hedeflerimize gelmiş. Şimdi buradan bir çanak yapıyorum diyebilir mi? Diyebilir. Bak. Çanağı yaptı. Kulbunu yapır. Buranın da kırılmasıyla beraber zaten bu çanağın hedefi de burayı gösteriyor. Büyük çanağa gider. Bu da seksen sekiz band. O gün bugün mü bilemem. O gün geldiğinde yerimizi alırız hep beraber. Bunun dışında başka bir şey yok. Günlük tablosu pozitif. Dip bölgesine yakın bir yerden dönmüş. Haftalık da güzel. Sert hareketler yapabilir mi? Niye yapmasın? Dent'e bir bakalım hadi.
Dent, dent, dent. Aşağı yukarı V T'nin aynı tablosuymuş gibi geldi. Haftalık tablosu. Ee, şöyle bir bakalım. Şurayı bir alırsa daha da pozitif olacağız. yirmi bir bandı. Yani yirmi bir. Hiç günlüğe bile bakmaya gerek yok. yirmi bir alırsa şurada bir çanak yapısı zaten buraydı. Bu da büyük bir çanağı gösterir. Bunda şey otuz dokuz diyor. otuz dokuz. otuz dokuza kadar gidebilir diyor. otuz dokuz, otuz sekiz. Yani buralarda range var. Yani otuz beş, otuz sekiz, otuz dokuz. Hocam aralarında yüzde on fark var. Ya üç beş az kazanın derim. Yani ne diyeyim? E, nokta atışı tutturamayız bu tarz coinlerde. Evet, günlük tablosuna da bir bakalım mı? Günlük tablosu da pozitif ya. Pozitif ama piyasaya piyasa biraz izin versin. Yani şurayı bak yirmi üç yirmi dört bandını bir alsın. yirmi üç bandını hatta. yirmi üç bandını alsın, ondan sonra yoluna devam eder diye düşünüyorum. İnşallah yanılmaz. Evet, aldığınız coin ne? Unuttuk. <laughs> Neydi ya aldığımız coin? Ha, Dodo. Dodo, Dodo. Dodo'yu niye aldı Ulaş Hoca? <laughs> Milleti kan gölüne döndürmüş. Bezdirmiş. Dipten alamadık. Bir bandından alamadık. Niye aldık bu coin'i? Söyleyin. Söyleyin. Haftalık tabloyu açalım ya. Yormasın bizi. Doğru değil mi arkadaş? Yormasın. Şimdi bu coin'i buradan alan da içeri batmış. Buradan alan da içeri batmış. Buradan alan da. Bir bandından da. Daha nereden nereye gelmiş? <laughs> Siyasi söylem gibi. Nereden nereye? Evet, şimdi altı bandından altı yedi bandından gelmiş sıfır nokta iki bandı. Ya bırak altı doları. Buralara gelsin ya, bir bandına gelsin. Aşağı yukarı dört beş kat. Yeter mi? <laughs> Benim için yeter. Sizi bilemem. Yani şuralara kadar tutulabilir aşağı yukarı altmış yedi bandına göre. Ama öncelikle bu ne zaman sonra hareketlenir biliyor musun? kırk bandı. kırk bandı alındıktan sonra daha da sert hareket eder. İlki burası otuz dört bandı, kırk bandı niye dedik? Yok, kırk bandı değil. otuz dört bandı. otuz dört bandını alsın. Bak burada temiz bir W. Bak temiz bir W. İster çanak deyin, ister W deyin. Ne derseniz deyin fark etmez. Bunun da hedefi zaten altmış altı bandı oluyor. Nokta atışı. Şuraya da range'imizi atalım. Evet. Yani o yüzden aldık. Yani millet aldıkça batmış, aldıkça batmış. Bırakın biraz da biz batalım. Ufak aldık. Evet. Ee, aşağı yukarı aldığım noktada yani yirmi altı bandından aldık. Bunun dışında başka bir şey diyebilir miyim? Diyemem. Şöyle. Evet, şöyle yükselen İDEX'ten e, İDEX almıştık. E, bir kar satışı yaptım İDEX'te, haberiniz olsun.
İDEX düşerken, Bitcoin düşerken e, güzel yükseldi. Sağ olsun. İDEX'e bir bakalım. Haftalıkta ya İDEX'e de bak. Buradan şimdi. İDEX ne yapıyor? Buraya doğru bir yolu gider. Kaç bu bandı? on üç bandı. on üç bandını alırsa bu sefer W çeker. W'nin hedefi de burası ama buralar artık kar satışı yapma zamanı <laughs> derim diyeceklerim. Bunlar bugün bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.